Ay benim içim kapanmış, böyle sıkılmışım. <laughs> Ay bak şuraya bak. Babam sanki bu evlilik fikrinden vazgeçiyor gibi ha?
Bakayım bakayım.
Bak şurada.
Hayır, çok kararlı gözüküyor.
Ay yapma. Yok canım, vazgeçer herhalde. Yani babam akıllı adamdır. E, düşünüp taşınıp saçma sapan bir karar verdiğinin farkına varır değil mi? Vazgeç babacığım hadi. Hoş geldiniz Müstakil Bey.
Hoş bulduk sultanım, hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa, bir adam geldi ama babamın arkadaşı herhalde. Babacığım arkadaşını mı getirdin? Hoş geldin amcacığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk damat, hoş bulduk. Efendim, kızım Aslı, damadım Ekrem.
Memnun oldum.
Müstakbel zevcem Müstesna Hanım. Ve müstakbel oğlum Zülfikar.
Memnun oldum.
Ee, efendim, bu da nikah memurumuz Sadık Bey.
Nikah memuru mu?
Nikah memuru mu?
Ne nikah memuru?
Araban ne tarafta Selena?
Ee, arabam... Şey... Şu tarafta.
Pembe arabana ne oldu?
Ee, şey... Pembe arabayı almadım, rahat edelim diye bunu kiraladım.
İyi yapmışsın.
Hadi arabaya kızlar.
Allah'ım sen bana yardımcı ol. Göz göre göre evleneceğim. Şaka yaptım desem bir rezillik, demesem durduk yerde evleniyorum. Ey güzel Allah'ım, sen benim keçilerime sahip çık. Müstakil Bey, biz açık acele şey yapmıyoruz mu?
Niye aceleci olalım? Madem birbirimizi seviyoruz, niye bekleyelim Müstesna Hanım?
Anne, ne nikah ya? Hani hepsi bir oyundu?
Dur be oğlum, ben de bir çarpamıyorum zaten.
Ben galiba bu adama dalacağım.
Saçmalama oğlum, hiç olur mu öyle şey? Adam şakayı anlamadı herhalde.
Anne, ne şakası ya? Şaka kaka oluyor ha.
Oğlum, ölümü gövdesinden çıkarma. Zaten ortalık karma karışık, bir de sen karıştırma.
Anne, elden gidiyorsun ya, evleniyorsun ha.
Dur be oğlum, halledeceğiz elbet. Ne demişler? Kol sıkışmayınca hazır yetişmezmiş.
Müstesna kapıya bak.
Ben bakarım efendim.
Hayır sen bakmayacaksın herhalde. Müstesna bakacak Müstesna. Say saatleri içinde evlenmenin ne demek olduğunu görsün. Müstesna çık dışarı kapıya bak, ne yapacaksan ya.
Tamam tamam.
Ay, otur canım otur.
Biz geldik.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk Müstesna
Nasılsın?
Ben mi? Pek fenayım.
Niye? Ne oldu ki?
Bir baksanıza içeri.
Ne var içeride?
Nikah hazırlığı.
Nikah hazırlığı mı?
Kimin nikahı?
Kimin olacak? Benim nikahım.
Ne?
Ne? Senin mi?
He ya. Kızlar sizinle mutfakta azıcık konuşalım mı?
Olur.
Selena kızım sen de gelsene. Akıl verirsin.
Tabii gelirim.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz kızlar, gelsenize.
Şimdi geliyoruz amcacığım, bir dakika.
Kızlar. Kızlar ne olur bana yardım edin. Yardım edin de bu nikah kıyılmasın.
E, nasıl yani? Sen şimdi evlenmeyi istemiyor musun?
Hayır.
O zaman neden evleniyorsun?
Ne bileyim yavrum ben. Müstakil Bey bana evlenme teklif etti.
Sen de kabul ettin öyle mi?
He. Ama sadece Aslı Hanım acık kızsın diye. Aşağıladıydı beni acık.
Ee?
Ee, ben de dedim Müstakil Bey'in evlenme teklifini kabul edeyim. Aslı Hanım acık bozulsun. Sonra bir şekilde vazgeçtim derim.
Peki bu nikah memuru nereden çıktı?
Ah ne bileyim yavrum ben. Ah, ah bu Müstakil Bey çıktı geldi nikah memuruyla. Ah benim salak kafam, salak salak salak. Nereden kalkıştım böyle boyumdan büyük işlere ben?
Selena sen bir şeyler yapamaz mısın?
Ha, he, he ya sen avukatsın kızım. Bilirsin. Var mı bundan kurtulmanın bir yolu?
Açıkçası Müstesna teyze benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Sultanım! Hadi her şey hazır. Bekletmeyelim Sadık Bey. Hadi çabuk. Bana bak ben gidiyorum çabuk.
Tamam Müstakil Bey geliyor. Kızlar. Hakkınızı helal edin. Ben gelin olmaya gidiyorum.
Demek Müstesna teyzenin nikahtan vazgeçmesini haklı kılacak bir şey lazım. Hmm. Ah, buldum galiba.
Allah'ım yumurtaya can veren Allah'ım. Bir mucize gönder.
Anne, bir de beni nikah şahidi yapıyorsun utanmadan ya.
Oğlum ne yapayım ki?
Bak bari evet falan deme de olay çıkarmayayım, tamam mı?
Oğlum rahat dur, gözünü seveyim. Allah yardım eder bir şekilde.
Ekrem Bey'e dua et.
Sayın Müstakil Karadut. Sayın Müstesna Yıldız. Evlenmek üzere belediyemize müracaat etmişsiniz. Evlenmenizde herhangi bir sakınca görülmemiştir.
Ay amcacığım saçmalama. Bir sakıncası olmaz olur mu? Çok sakıncalı bir evlilik bu.
Aslı yapma. Aa.
Aa, ne? Çok fena şeyler olacak.
Selena nerede?
Lavaboda galiba.
Aman canım neredeyse nerede? Bir Selena'mız eksik sanki. Amcacığım amcacığım vazgeç bu nikahtan.
Ha, değil mi aslanım?
Şimdi bir kere de şahitlerin ve davetlerin huzurunda soruyorum. Müstesna Yıldız'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Aa, baba iyi düşün. Babacığım hayır de dönüşü yok baba.
Evet, kabul ediyorum. Çok yaşa evladım.
Siz de inşallah.
Ay baba bebeğimi düşündürteceksin bana.
Müstakil amca çok özür dilerim ama Müstesna teyzeyi bu durumdan kurtarmam gerekiyor. Evet. Evet. İşte kıyafet tamam. Artık nikah basmaya hazırım. Hadi Selena.
Siz Sayın Müstesna Yıldız hiçbir baskı altında kalmadan Müstakil Karadut'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ay.
Ee?
Ben bakarım Müstesna teyze.
Allah'ım yardım et. Amca hepsini iyisin.
Nerede o adam? Müstakil. Bu kadın o mu? Çık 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 çık. Yolacağım saçını başını. Müstakil karnımdaki çocuğumla beni terk ettin gittin. Şimdi bu kadınla mı evleniyorsun?
Ne? Baba kim bu kadın?
Ne bileyim ben? Sen de kimsin be kadın? Müstesna Hanım, yemin ederim ben bu kadını tanımıyorum.
Ben de seni adam sanmıştım. bin dokuz yüz elli bir liseler arası güreş şampiyonu olmuşsun ama adam olamamışsın.
Babacığım tabii ki tanıyorsun bu kadını. Bak senin güreşçi olduğunu biliyor.
Nereden bileyim damat? Yahu inanın bana, ben bu kadını ilk defa görüyorum.
Ya ilk defa görüyorum diyorsun ama daha önce güreşmişsin baba.
Kızlar, tipi size de biraz tanıdık gelmiyor mu?
Selena.
Selena.
Demek ki Müstesna teyzeyi kurtarmak için böyle bir oyun oynadı.
Hani benimle evlenecektin? Ha? Dedin kızımın evine taşınacağız dedin. Aslı dedin. Kocası var Ekrem dedin. Bir de torunumuz var dedin. Kıvılcım sana anneanne diyecek dedin.
Baba itiraf et kadını tanıdığını, bak her şeyi biliyor.
Ya bilmem ki damat. İnanın ben bu kadını tanımıyorum. Müstesna Hanım, bakmayın siz bu kadına, delinin biri herhalde.
Duydun mu madem deli dedi babam bana. Karnımdaki çocuğumdan utanmıyorsan evdeki üç çocuktan utan. Üç, üç. Bitti her şey, bitti. Gidiyorum ben.
Oh be! Anne gördün mü bak evleneceğin adamı.
Ha ya. Vallahi kusura kalmayın Müstakil Bey ama bu koşullar altında sizinle evlenemem.
Ya Müstesna Hanım yapmayın Allah aşkına. Acıyın bana ne olur.
Aferin, ne hareket bu?
Ay Müstesna'cığım, yani şimdi nikah nikah yok değil mi? Akıllı kadınsın, aferin sana. <laughs>
Damat yahu bir şeyler söylesene oğlum. Babam böyle şeyler yapmaz desene be yavrum.
Nasıl babam böyle şeyler yapmaz diyeyim? Biri karnında, üç tanesi evdeymiş baba.
Değil mi değil mi? Evet, evet en doğru hareket. Güle güle güle.
Durun durun memur bey, nereye gidiyorsunuz?
Nikah da burada bitti. Ben gideyim bari.
Yahu durun gitmeyin Allah aşkına durun. Ya nedir benim bu başıma gelenler?
Ay Allah'ım. Ah, ay kurtulduk kurtulduk, şükürler olsun.
Bu arada Selena nerede?
Ee, Selena.
Buradayım. Ben su içmeye gitmiştim. Bir şey kaçırmadım herhalde değil mi?
Yok, e, siz bir şey kaçırmadınız da Müstakil Bey Müstesna Hanım'la evlenme şansını tamamen kaçırdı.
<laughs> Ya ay sağ olsun bir kadın geldi, Hızır gibi yetişti. <laughs> Ay Allah ondan razı olsun, çok şükür. Ay, ay Kıvılcım, ay canım ben de merak ettim seni. Gel buraya, Fitnat'ı arayacaktım nerede kaldın diye.
Geldim geldim.
Canım güzel haberi duydun mu? <laughs> Nikah iptal oldu. Sen gelmeden hemen önce kapıdan bir kadın çıktı ya. Geldi ortalığı dağıttı gitti. <laughs>
Ne nikahı Aslı, ne kadını? Ben evden çıkan kadın falan görmedim.
Selena.
Demek ki sen gelene kadar gitmiş.
Neyse canım, boş verin bunları şimdi. Söyleyin bakalım kızlar, tatil nasıl geçti? Seneye tekrar gitmek istiyor musunuz?
Hayır!